Kıymetli arkadaşlar merhaba. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalında Osmanlı Devleti Tarihi Yükselme Devri konularına kaldığım yerden devam ediyorum. Takipte kalın lütfen. Evet, e, nerede kalmıştık? Kaldığımız yer e, Osmanlı Devleti Tarihi Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, batıdaki gelişmelerle devam ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman dönemi batıdaki gelişmelere baktığımızda Zigetvar Seferi karşımıza çıkar. bin beş yüz altmış altı Avusturya'nın vergisini ödememesi üzerine Kanuni on üçüncü ve son seferine çıkmıştır. Zigetvar Kalesi kuşatılmış fakat Kanuni'nin ölümünden bir gün sonra alınmıştır arkadaşlar. Daha sonra Osmanlı-Fransız ilişkilerine bakalım. Batı'daki gelişmelerle devam ediyoruz. Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransız Kralı François'ı kurtarması üzerine Osmanlı-Fransız ilişkileri başlamıştır. Kanuni Avrupa Hristiyan Birliği'ni parçalamak, Akdeniz ticaretini yeniden canlandırmak ve Fransız limanlarından yararlanmak için Fransızlara kapitülasyonları vermiştir. Tarih bin beş yüz otuz beş. bin yedi yüz kırkta ise kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. İlk zamanlar Osmanlı Devleti için faydalı olan kapitülasyonlar daha sonradan Osmanlı Devleti ekonomisinin bozulmasına etkili olmuştur kıymetli arkadaşlarım. Evet, batıdaki gelişmeler bu şekilde. Doğudaki gelişmelere baktığımızda Kanuni Sultan Süleyman döneminde doğudaki gelişmeler, Yavuz Sultan Selim döneminde İran'la yapılan savaşlar bu dönemde de devam etmiştir. Nedenlerine baktığımızda bu savaşların nedenlerinde şunları görürüz. Osmanlı Batı seferlerini fırsat bilen İran'ın sık sık arkadan saldırması, İran'ın Avusturya ile ittifak kurmaya çalışması etkili olmuştur. Kanuni İran üzerine üç sefer düzenlemiştir. Zor durumda kalan Şah Tahmasp Kanuni ile Amasya Antlaşması'nı imzalamıştır bin beş yüz elli beş. Amasya Antlaşması'nın sonuçlarına baktığımızda Doğu Anadolu, Irak, Tebriz ve Bağdat Osmanlı'ya bırakılmıştır. Osmanlı Devleti ile İran arasındaki ilk anlaşmadır. Osmanlı-İran arasındaki mücadelelere uzunca bir süre e, bu anlaşmayla ara verilmiştir kıymetli arkadaşlarım. Evet, bu şekilde e, Kanuni Sultan Süleyman döneminde e, batıdaki gelişmelerin devamını verdik ve doğudaki gelişmeleri e, anlatmış olduk. Bir sonraki videomuzda denizdeki gelişmelerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Esra Aska ile tar- Tarihte Geziyorum kanalına abone olmayı, Esraca Tarih Instagram adresini takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.